Değerli izleyiciler, on altı yaşından küçük çocukların sosyal medya kullanımına kısıtlama öngören düzenleme yakında meclis gündemine geliyor. Çocukları dijital dünyadaki zararlı içeriklerden korunmayı amaçlayan düzenleme, sosyal medya platformlarına da çocuklara uygun içerik sunma konusunda sorumluluklar yüklüyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi Dijital Mecralar Komisyonu üyeleri, Türkiye'de yeni bir dönemi başlatması beklenen düzenlemeyi farklı yönleriyle Meclis Televizyonu'na değerlendirdi. Şimdi konuyla ilgili arkadaşımız Esat Yılmaz'ın hazırladığı özel haberi ekranlarınıza getiriyoruz. İzleyelim efendim.
Dijital dünyada çocukların korunmasına yönelik yeni bir adım atılıyor. on altı yaş altındaki çocukların sosyal medya kullanımına kısıtlama getiren kanun teklifi meclis gündemine geliyor. Düzenlemeyle çocukların zararlı içeriklerden korunması ve ailelerin dijital denetim gücünün artırılması hedefleniyor.
on altı yaş altındaki çocukların sosyal medya kullanımına kısıtlama öngören çalışmalarda sona gelindi. Dijital dünyada çocukların korunmasını amaçlayan düzenleme hem ailelerin sorumluluğunu hem de sosyal medya platformlarının yükümlülüklerini yeniden tanımlıyor.
Bu alan çok çok önemli bir alan. Dijitalleşmenin artık engellenemediği bir dünyayı yaşıyoruz ve e, dijitalleşmenin olumsuz taraflarıyla beraber olumlu tarafları da var ve ülkemizin de gelişip kalkınabilmesi için bizim çocuklarımızı dijital platformların o olumsuz taraflarını, niteliklerini yadsıyarak, koruyarak, koruyucu, önleyici tedbirlerle ama o dünyanın içinde, dijital dünyanın içinde de var ederek nitelikli bireyler olarak geleceğe taşımamız lazım.